Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tahmin etme oyunu oynuyoruz. Çok heyecanlandım anne.
Ben de çok heyecanlıyım. Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Hadi.
Önce kimden başlayalım?
Ben.
O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Otomatik. Son dersimiz matematik. İkra'yla başlıyoruz. Hadi bakalım.
İkra'yım. İkra. Size koyduk.
İkracığım bu kaç?
2.
Bu?
3.
O zaman sen görebiliyorsun.
Göremiyorum.
Gerçekten. <laughs> Kapat bakayım gözünü.
Gerçekten ya.
Bu kaç?
1.
Tamam, başlıyoruz.
Ya. <laughs> Limon verecek herhalde.
Helal devam.
Mirzacığım sen hiç tüyo verme, tamam mı?
Tamam.
Al bakalım İkracığım. İçinde, tabağının içinde.
Bonibon.
Aferin, bildin. İkra 1.
Ben de oldum.
Şimdi sıra Mirza'da. Görebiliyor musun?
Hayır.
Tamam.
Bu kaç?
2.
Lan nasıl bildi? Bu kaç?
3.
Hayır.
1.
Hayır.
Onu açayım.
Hayır.
Mirzacığım önüne koydum. Bak bakalım tadına, bu neymiş?
Tuz.
Bilemedin. Bir daha bak bakalım.
Şeker.
Aferin, bildin.
Çay şekeri.
Şimdi sıra İkra'da.
Of ya. Sen bana şeker koydun. <laughs> Bana şeker koydun.
Şimdi sıra İkra'da. Bakalım İkra bilebilecek mi? İkracığım bakabilirsin.
Çekirdek.
Aferin sana. <laughs> Şimdi sıra Mirza'da.
Ne koyduk bana?
Ah. Bu kaç?
2.
Ben sen görüyorum.
5, 4.
Anne ya. Mirza görüyor.
Dur, görmüyordur, dur.
Dur elim kapalı.
Evet Mirzacığım. Tahmin et bakalım bu neymiş?
Salatalık.
Bir de tadına bak bakalım.
Nasıl bildi?
Aferin sana. Harikasın. <laughs> Sıra İkra'da.
Elimize dokunup yapalım mı?
İstediğin gibi bakabilirsin.
Tamam.
Dokun, tadına bak.
Ben de limondan.
Bakalım İkra bilebilecek mi? Bak bakalım İkracığım. Tadına bak.
Lan bu ne?
<laughs>
<laughs> Limon.
Açma açma, niye açıyorsun ama bilemedin. Mirza kazandı o zaman.
Limon dedim ya.
Ama hiç duymadık ki bu ne dedin. <laughs> Sıra Mirza'da. Mirza 1-0 önde şu anda.
1-0 mı?
Evet. O hepsini bildi sen. Bakalım Mirza bilecek mi? Mirzacığım koydum. Açmıyorsun gözünü.
Ama
Tadına bak.
Açmıyorsun, açmıyorsun.
koyuyor.
Hayır, bilemedin. Bir daha tahmin et.
Bilemedim.
Tahmin.
Şurada.
Evet, aferin. Soda. <laughs> Senin en sevdiğin. <laughs>
Şurada. Şurada mı koy?
Şimdi sıra İkra'da.
Şuraya koymuş bana.
<laughs> Bakalım İkra bilebilecek mi?
Mirza. Mirzacığım.
İkra görebiliyor musun?
Göremiyorum. Neredesiniz?
Görebiliyor musun İkra?
Göremiyorum.
Göremiyor musun?
Göremiyorum.
Çok kaydı.
Hadi bakalım koydum.
Süt.
<laughs> Evet, senin en sevdiğin.
Niye? Ben her gece süt içerim.
Bana koyuyor. Ona da süt ver.
Ama
Evet, şimdi sıra Mirza'da. Mirza'ya takalım.
ben sütü bitireyim.
<laughs> Sen de sütünü iç. Şunu şöyle koyalım. Hemencik Mirza'ya bir şey koyalım.
O.
Bakalım bilebilecek mi?
En sevdiği şey geliyor.
Sevdim.
Evet.
De.
Söylemem.
Şuradadır.
Hadi bakalım.
Zaten.
Aferin.
Ana zeytin.
Mirza hepsini biliyor ya. <laughs> Şimdi sıra İkra'da. Hadi bakalım sütü kenara bırakalım.
Aa. Ama ben sütü çok severim.
Hı.
Annem.
Hadi bakalım tahmin et.
Domates.
<laughs> Evet. <laughs> Sen pek sevmezsin.
Ya hiç sevmedim.
<laughs> Ama çok sağlıklı.
Anne.
Şimdi sıra Mirza'da.
Sana bağlı.
Şimdi sıra bende.
Sütü bir içebilir miyim?
Evet.
Anam.
Aldım sütümü.
Mirzacığım görüyor musun?
Gelmiyor.
Görmüyor musun?
Ne kadar?
En sevmediği şey.
Anne.
Bakalım neymiş?
Tuz.
<laughs> Aferin sana.
Çok acı.
<laughs> Çok iyi.
Sevmem.
Ben tuzu çok severim.
Tuzu ne yapıyoruz? Yemeklerimize katıyoruz değil mi oğlum?
Evet.
Mirzacığım, İkracığım hazır mısın?
Hazırım.
Evet.
Bu ne?
Tahmin et bakalım.
Soğan mı?
<laughs> Hayır.
Turşu.
Evet. <laughs> Ama hiç yemedim. Birazcık yeseydin keşke. <laughs>
Anne sevmediğim kişi.
Şimdi sıra Mirza'da.
Muza.
Evet.
Bir kere de ben yapayım mı sana?
Mirzacığım heyecanlı mısın?
Evet.
Bakıyor musun sen alttan? Hadi bakalım. Tahmin et.
Kapatma tuşu.
Tadına bak.
Açma, açma. Hayır, oyun bozulur o zaman.
Kapatma tuşu.
Hayır, kabartma tozu değil. <laughs> Sen kabartma tozunu diyorsun.
Biber.
Hayır, bak tadına.
Hayır. Bak, baktım ya.
İyicene bak.
Bir daha bak.
Bilemiyorum.
Yele bakayım.
Paş. Paşta eşyası.
Pasta eşyası. Pasta yaptığımız bir malzeme mi bu?
Evet.
Adını mı bilmiyorsun sen yoksa? Hani böyle hamur yoğuruyoruz ya, neyle yoğuruyoruz?
Hayır. Ellerimizle.
Elimizle. <laughs>
Hayır.
Aç bakalım gözünü, neymiş?
Un.
Neymiş o?
Un.
10. <laughs> Bilemedin.
Bilemedi.
Şimdi İkra 1, sen 1 oldun. Eşitsiniz, berabere. Şimdi sıra İkoş'ta.
Kapatma koşta mı?
Hadi bakalım.
Koş deme bana. De koyacak.
Bakalım İkra bulabilecek mi?
En sevmediğim şey geliyor. Bakıyorum.
Hiç tiyo verme Mirza'cığım.
Tamam.
Ne geliyor acaba?
Acaba ne geliyor?
Bakma.
Evet. Bak bakalım neymiş?
Soğan.
Ne? Duyamadık.
Soğan.
<laughs> Evet, soğan. <laughs> Aferin sana.
2 puanım.
Artık şuradan.
Evet, en sonuncular geliyor. Bilen kazanır. Sıra Mirza'da. Gel bakalım.
Anne, bir sürü oynayalım.
Dedesi ki bana.
Bakalım sana ne gelecek?
Ben de almış aldım.
En sevdiğim. Gelecek.
Bana.
Bak bakalım ne geldi.
Mısır.
Aferin sana, tadına bile bakmadın ya. Hemen bildin. <laughs> Güzel.
Güzel.
Sıra İkra'da.
Gazozumu içebilir miyim?
Evet, içebilirsin.
Çok kızdın anne.
Evet. İkracığım bak bakalım bu neymiş.
Bu ne? Ekmek mi?
Tadına bak. Duyamadık.
Ekmek.
Evet, aferin sana. Evet, bugünlük de oyunumuz bu kadar.
Eğlendik. Çok eğlenceliydi.
Siz de oynayın.
Siz de oynayın. Hadi güle güle.